Selamun aleyküm arkadaşlar. Mutfağıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Ben bugün tam bir tavuğu parçaladım. Yıkadım. Yanına da baby patates yaptım. Bakın kabuklarını soydum. İkiye böldüm. Ben bunu şimdi soslayacağım. Ramazan'ı için hazırlık. Şöyle bir çay bardağı zeytinyağı, tuz, karabiber, kırmızı toz biber, kırmızı pul biber, kekik, kimyon. Baharatlarım da bunlar. Ben bunu güzelce harmanlayacağım. Zeytinyağlı tavuk fırına vereceğim. Ben bunu baharatladıktan sonra arkadaşlar bir saat veya iki saat burada dinlensin. Öyle vereceğim fırına. Ramazanımız için, iftarımız için hayırlı Rabbim yemekler versin. Bunu burada ben hazırlayayım. Sosladım arkadaşlar. Bu burada beklesin. Bir iki saat dinlensin arkadaşlar. Fırına vereceğim. Şimdi arkadaşlar iki yüz derece fırına veriyorum. Kızardı, çıkardım fırından. Şimdi masamı hazırladım. Servisimi yapıyorum. Ramazanımızın menü, menüsü arkadaşlar. Beğendiyseniz kanalımda kalabilirsiniz. Destek verirseniz Allah hepinizden razı olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bir dahaki çekimde görüşmek üzere.